Çok seviyoruz. Çok seviyoruz.
Oy kuzularım benim, giyinmişler güzelce. Bakar mısın? Oo, ne güzel bir sürpriz.
Sizi çok özledik.
Özlediniz değil mi?
Hı hı.
Ya ben de sizi çok özledim inşallah. Dışarı çıkmıyorsunuz değil mi çocuklar?
Hı hı.
Diyorlar, o pastayı üçünüz beraber yiyeceksiniz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Vay kuzularım benim. Ama az kaldı. Biraz daha sabredeceğiz. Ondan sonra okullarımız... Üçüzlerim benim.
Öğretmenim iyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız. Doğum gününüz kutlu olsun.
Abi teşekkür ederim. Ne güzel bir sürpriz bu böyle.
Alkışlayın, alkışlayın, alkışlayın. Sizi çok seviyoruz deseniz.
Teşekkür ederim.
Sizi çok seviyoruz.
Çok sağ olun.
Sizi çok seviyoruz.
Sonra ne yapıyoruz işte? E, günlük rutin işlerimizi yapıyoruz. Evde vakit geçirmeye uğraşıyoruz. Aynen. Sizin annenizle yaptığınız şeyleri ben de çocuklarımla yapıyorum. Ama sizi çok özledim yani. Hepinizi çok özledim.
Biz de.
Okula gelmeyi çok istiyorum.
Biz de.
Erdal konuşsana.
Tatlım benim ya.
Doğum gününüz kutlu olsun. Doğum gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Öğretmenim iyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız. Doğum gününüz kutlu olsun.
Ay teşekkür ederim. Ne güzel bir sürpriz bu böyle. <laughs> Teşekkür ederim. Oy kuzularım, bakar mısın? Tatlım benim ya. Çok mutlu oldum. Bakar mısın şu tatlılığa? Üçü bir yerde bunlar. Üçüzlerim benim. <laughs> Oy kuzularım benim, giyinmişler güzelce. Bakar mısın? Oo ne güzel bir sürpriz.
Virüs nedeniyle okullar kapandı. Bugün öğretmenimizin doğum günüydü. Öğretmenimizin doğum gününü kutladık. Öğretmenimize sürpriz yaptık. Öğretmenimizin doğum gününü kutladık. Onu çok seviyoruz.
Başka neler yapıyorsunuz?
Ders çalışıyoruz. Ders kitap okuyoruz. Kitap okuyoruz. Oyun oynuyoruz.
Eba'yı biliyorsunuz.
Hı hı.
Eba'dan da izliyor musunuz?
Evet.
Evet, benim attığım videolara bakıyor musunuz ders çalışma kağıtlarına?
Hı hı.